Hadi görüşürüz.
Sana mı tutunuyorum?
Tutun bana tutun. Ya bir kaza olmuş.
Yemin et.
Harbi diyorum, gel oradan geçeceğim zaten şimdi. İmardan dönelim gelelim.
Nereden?
İmardan.
Tamam.
Siparişin var mı?
Yok.
He.
Geçen gün bindim kanka.
Neye bindin?
CB'ye.
Ha.
Aynen.
CB de güzel.
Kanka çok iyi kullanıyor çocuk.
Ha.
Korkmadım ama onun arkada çanta vardı yani.
Ha, tamam o şeyi biliyorum ya. Neydi? Muzaffer miydi çocuğun?
Muzaffer'in arkasına bindim.
Ha.
Çanta vardı. Onun için kıvrak.
Ama kanka o daha şey böyle çok kıvrak.
İnsan bir dünya gider.
He ya.
Aynen.
Çok kasma kendini.
Tamam.
Bak kaza tam burada olmuş. Bak.
Bu kadar iyi. Kanka tünel yapsana.
Tünel nerede var en yakın?
Burası işte altı tünel çıkışı.
Ha doğru tamam. Gel yapalım.
Şöyle yaptık. Tünel çok iyi oluyor.
Tünel efsane.
Ne yapalım size tünellerle?
Buradan dönebileceğiz mi?
Ama lan Muzaffer tekere mekere kalkıyor onunla.
Oo, oğlum o çok fena. O var ya. Ben var ya hiç teker yapmıyorum.
Kanka gerek yok.
Tekken yapıyorum da.
Tünel çıkışı bir tokatladı kanka şeyi vitesi.
Ha, bir koydu havaya değil mi?
Oradan uzadık ya resmen.
<laughs>
9'u falan gördük tünel çıkışı onunla.
Oo.
Aynen.
Senle bir otobana mı çıksak?
Şimdi mi?
<laughs> Ya evet.
Bari sipariş veriyor. Yürü yürü.
Senin telefonu alalım.
Ay sen de.
Aa çocuk gitmiş mi? Yok.
Geldi mi sipariş?
Sipariş geldi bana. Sen gel.
Sana mı geldi?
Aynen.
Bana?
Sana gelmedi.
Ne demek bana yok? <laughs> Yani.
Eyvallah.
Bunu yıkatacağım işte şimdi gidip. Hadi görüşürüz. <laughs> Bak alırım aklını ha.
Aman iyi.
En sevdiğim sesi de o, biliyor musun?
Aynen.
Çok güzel. Yakışıyor sana abi.
Şey, eve gideceğim.
Yapıyorsun bu sporu Fırat.
Bakayım kayıtta mı? Kayıtta el salla bakayım. Bak bundan belki bir YouTube kaydı çıkartırım ha. <laughs>
Olmuş abi.
İstiyorsan kapışalım otobanda.
Oğlum.
Ha 50 vs 650.
Buna gaz verdin mi kafa kaldırır.
Kafa kaldırıyor ha. Abi.
250'yi gördün sen bunu.
Gördüm çok rahat. Hele şeyde gördüm. Beşiktaş'ın ikinci tünelinde.
Valla. O tünel çok uzun zaten.
Çok güzel. Bir koyuyorsun gidiyorsun zaten. Oraya bir binarlarla girdik beraber.
Aha.
Adam içimden geçti lan.
Geçer tabii.
Adam harbi içimden geçti yani, ne söylüyorum sana. Basıyorum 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 yetişemiyorum.
Nereye çıktınız? Otoban çıktınız mı?
Yok tünele gittik ya.
Ve tünele git.
Hangi tünel?
Şu küçük tünel var ya.
Yol çok kötü ya.
Ya yol ulan tam basacaksın. Hop, bir düşüyorsun bırakıyorsun mecburen.
Korkuyor insan.
Evet.
Bu kaç abi kaç? 650.
650 ha. Çıkacağım mı, yol vereyim mi? Kapışıyoruz mu?
Kaptanım.
<laughs>
Alo merhabalar. Olur mu AKP'den arıyorum. Abi sen geçen motoru şeye çekmişsin. Eyüp Park'a şey.
Ay, bıraktım gittim. İşim vardı.
Bunu mu?
PCX'i.
İkisi.
Sade kara
Bak sallıyor ha. Kesin üründen var ama vermek istemiyor.
Zaten görüşürüz.
Görüşürüz.
Başka zamana kaldı. Evet.
Dikkat et.
Bizde sade karatutlu altı. Bizde karatutlu çeşit olarak var yani. Altı.
Şu ne kanka? Bu sertlik mi ayarı?
Ne? Bu şey, bu nerede durması gerektiğini ayarlıyorsun.
Ha.
Şu an ben ayarladım onu.
Paket olarak
Doğru. Sana sipariş mi geldi?
karışığı var.
Roket geliyor.
Kapışalım gel. <laughs>
Dönecek.
Yok.
Bununla çalışıyor.
Bununla, bugün bununlayım.
Aynen. Yakmış mıdır şimdi? Biz tur attık ya 2 lira.
Kanka buna yakıt da hesaplamıyorsun ya. Hani
Bakıyorsun.
yaksın, bıraktı yak. Bu da yaksın yani.
Kaç litre alıyor? 20 litre alıyor mu?
18 mi 17 mi ne alıyor? 17 alıyor.
17, 300 kilometre yapıyor mu 17'ye?
Kaç?
300.
Kanka işte ben kilometre hesaplamıyorum. Mesela çıkıyorsun, benzin bitene kadar gidiyorsun. Anladın mı?
Aynen.
<laughs> Benzin nerede biterse oradan geri dönüyorsun. <laughs> Alıyorsun geri dönüyorsun.
Işık yandı mı?
Aynen, alıyorsun geri dönüyorsun.
Çok sıcak bugün ya.
Evet, yanıyor ya. Yanıyor ya, yanıyor. Bugün...
Çıkartırsın.
Ha?
Hararet yapmış.
Yap ya, sıcak hava normal.
Aslan hararet yapmış.
Neyse ben gidiyorum.
Tamam kanka.
Gideyim bunu yıkatacağım, bir eve gideyim de. Baksana şuna hani, çamur için.
Temizle.
Nerede yıkatacağız ya? Neresi açık?
Volkan sokağa gir.
Girdim.
Kanatçının altında yıkat.
Volkan Sokağa girdim.
Aha, tam lastikçinin orası.
Ha, tamam.
Gir oraya, orada yıkat.
Orası var.
Biz orada yıkatıyoruz arabayı.
Ha, tamam. Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Gel ya.
Hani geziyorduk?
Ha?
Hani geziyorduk, bir yıl geçti.
Gel. Gel.
Çocuklar var.
<laughs> 650.
250 mi 600 mü abi? İnşallah.
Şimdi şey. Kanka gel bayramlaşalım ya. Ne yapıyorsun? Hep elimde. Hadi görüşürüz.
Ama o ses çok güzel.
Ya o zaman da görürüz. O zaman çok güzel. Hadi görüşürüz.
Abi giderken kalkalım da bir şey yapalım.
<laughs>
Abi ben gideyim.
Gel gel.
Abi.
Ha?
Ben gideyim, sen 10 dakika sonra gel.
Tamam aynen. <laughs>